Arkadaşlar, bugünkü dersimizde lojik devrelerden bahsedeceğiz. Toplama ve çarpma işlemlerinde bildiğiniz üzere etkisiz ve yutan eleman gibi özellikler var. Bunlar ne? Mesela toplama işleminde 1 ile 0 ile hangi sayıyı toplarsan topla yine aynı sayıyı verir. Çarpma işleminde mesela 1 ile hangi sayıyı çarparsan yine aynı işlemi verir. Çarpma işleminde 0 ile hangi sayıyı çarparsan çarp yine 0 verir, yutar. Burada da benzer işlemler var bilmemiz gereken. İlki etkisizlik. Bir girişten bir AND kapısında bir girişten bir gönderdik, diğer girişten 0 ya da 1 gönderdik. 0 gönderdiğimizde 0 verir. 1 ve 0 0 verir. 1 ve 1 yine 1 verir. 1. O yüzden buradaki 1'in bir hükmü yoktur. Çıkışımız direkt A'dır. Veya formunda da etkisizlik nasıl oluyor? 0 veya A, A'ya eşit. Bu ne demek? A'ya 0 gönderdik. Diğer girişte 0 var zaten. 0 veya 0, 0 veya 0'dan yine 0. 0 veya 1'den yine 1. Gördüğünüz üzere 0'ın burada yine bir hükmü yok. Çıkışımızı sadece A olarak yazabiliriz. Burada da A olarak yazabiliriz. Boş dediğinde ona bakalım. Sıradaki 0 ve A. A'ya 0 gönderdik. 0 ve 0 0. A'ya 1 gönderdik. 0 ve 1 0 olur yine. 0 1'den 0 olur. Yani A'ya ne gönderdiğimiz hükmü yok. Önemi yok. Çıkışımız yine 0 olur. Veya formunda 1 ile 1 veya A yaptığımızda A'ya 0 veya 1 göndersek bile 1 veya 0 1 olur. 1 veya 1 1 olur. Buradaki 1 bastırır yani. Bunun bir önemi yine kalmaz. Çıkışımız 1 olur. Denkgüçlü dediği şey ne? A'mız 0 olsun. 0 ve 0'dan yine 0'dır. 1 ve 1'den yine 1'dir.
V kapısının iki kişisine A'yı gönderdiğimizde yine A değeri çıkar. A'nın lojik işareti çıkar. Veya formunda A veya A 0 veya 0'dan yine 0'dır. 1 veya 1'den 1'dir. Yine burada da AND kapısında olduğu gibi OR kapısında da yine çıkışımız A olarak belirleyebiliriz. Ters alma. Dördüncü özelliğimiz. A ile A'nın tersine şöyle yazayım. A ile A'nın tersini V kapısında buluşturduğumuzda değerlerle göstereyim. A 0 olsun. A'nın değeri 1 olur. 0 ve 1'den 0 olur. 1, A 1 olsun. A ve A'nın değeri 1 ve 0'dan yine 0. Gördüğünüz gibi her türlü 0'da buluşuluyor. Ve OR kapısında nasıl oluyor? A veya A'nın değeri 1'e eşitmiş. Nasıl oluyor bakalım. A'ya 0 verdiğimizde A'nın değeri 1 olur. 0 veya 1'den 1. A'ya 1 verdiğimizde A'nın değeri 0 olur. 1 veya 0'dan yine 1. Hangisi 1 olursa olsun çıkışımız 1 olur. Değişme. Değişme ne? A ve B, B ve A'ya eşit. 0 ve 0, 0 ve 0 dediğimizde örneğin iki tarafın da sonucu 0 olur. 1 ve 0 dediğimizde 0, 1 ve 0 ve 1 dediğimizde yine 0. Veya formunda ise yine aynı şekilde yerlerini değiştirebiliyoruz. Mesela değer verelim. 1 veya 0'dan 1 olur. 0 veya 1'den 1 olur. Hiç değiştirdiğimizde bir sıkıntı çıkarmaz. Buraya kadar olanları bir temizleyelim. Birleşme özelliği. Ne ona bakalım. A ve B parantez içinde C dışarıda eşittir A ve B ve C. İlk önce A ile B'yi işleme sokup daha sonra C'yi dahil ettiğimizde ya da B ile C'yi ilk baş işleme dahil edip daha sonra A'yı bunlara dahil ettiğimizde bir farkı olmaz. Aynı şekil veya işlemi de içinde geçerlidir. Dağılma özelliği. Dağılma özelliğinde bakacak olursak A veya buna en son bakalım, bu uzun sürüyor. Buraya bir döneceğiz. Yutma özelliği. Yutma özelliğinde A ve A veya B eşittir A. Nasıl oluyor bu işlem? Hemen bakalım. İçeri dağıtırsak aynı matematikteki gibi A ve A artı A ve B dediğimiz şey A'ya eşitmiş. A ve A dediğimiz şey denk güçlü de gördüğümüz üzere A'ya eşit mi zaten. Bunları tekrar açıklama gereksinimi duymuyorum. A artı A ve B. Tekrar A'yı başa aldığımızda aynı buradaki gibi. A'yı aldığımızda ne kalır? 1 kalır. Aynı buradaki gibi. 1 ile A ile neyi çarparsam A gelir. A ile neyi V kapısında buluştursam A gelir. 1'i. Artı B eşittir A'ymış. 1 veya B dediği şey boştaki veya 1'e eşitmiş. Bu parantez içi 1'e eşit. A ve 1 dediği şey buradaki bir farkı yok. Zaten değişme özelliğindeki gibi 1 ve A ile A ve 1'in bir farkı yok. Cevabı A'dır. Gördüğünüz gibi sağlamasını yapmış olduk. Yine aynı şekilde veya formunda yine burada gördüğünüz üzere şu buradan aşağısı A veya A ve B A'ya eşitmiş. A'yı başa aldı. A ve 1 veya B şeklinde kalır. 1 veya B dediği şey 1'dir. A ve 1 A eşittir. Bu yutma özelliği de bu kadar. De Morgan kuralı ne geçersek A ile B'nin ortak değili ne veya formunda yazabiliriz. Bu ne demek? A'nın değili B'nin değili ama aradaki form değişir. B'den veya formuna geçer. Bu veya şeklinde ise de bunda da tam tersi. A veya B'nin değili A'nın değili Burada yanlış yazmışız. Çarpı B, A ve B'nin değili. Gördüğünüz üzere. De Morgan kuralı da bu kadar. Şimdi sırada dağılma özelliği var. Dağılma özelliği veya formunu zaten bunları yaptık. Şurada işlemleri yaparken A'yı içeri dağıtabiliriz. A ve A çarpı B, A çarpı C şeklinde olabilir. Burada dağılma özelliği nasıl? Ona bakalım. Tam tersten gidelim burada. A çarpı A dediği şey zaten A'dır. Daha sonra A ve C, A çarpı B, B çarpı C. B, C de aynı şekil gelir. Daha sonra A, B artı C artı BC şeklinde alır. Burada da A var. Buradaki A ile de ortak parantez alırsak burada 1 kalır. Burada B artı C kalır. Veya B ve C. B, C ne olursa olsun bu parantez içinden 1 gelir. 1 geleceği için A ve 1 A eşittir. A veya BC kalır. Burası biraz zayıf kaldı. O yüzden tekrar anlatacağım. Kalemimizi alalım. Yeşil rengi seçelim. Parantezi dağıttık. A ve A. Daha sonra veya A ve C. Daha sonra B ve A. Daha sonra veya B çarpı B ve C. Daha sonra şu üçünde ortak A var. A'yı başa alırız. Daha, bir dakika, ilk önce şurası A çarpı A ve A dediği şey zaten A'dır.
Denk güçlülük kuralından. Daha sonra bundan sonra A'yı başa aldığımızda burada 1 kalır. Etkisizlik kuralından gelen. Daha sonra burada C kalır. Burada B kalır. Veya B ve C. Şu parantez içinden 1 gelir. Çünkü 1 var. C ve B'nin 0 veya 1 olmasının bir önemi kalmaz. Parantez içinden 1 gelir. A ve 1 dediği şey etkisizlik kuralından A'dır. Bir de sonda B ve C'miz var. Görüldüğü üzere işlemi sağladı. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde bunları sorular içerisinde nasıl kullanırız basit bir şekilde ona bakacağız. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.